Yenice'ye bağlı Hisar köyündeyiz. Buranın en büyük özelliklerinden bir tanesi 150-200 yıllık olan ağaç evlerin hala ufak tefek restore dışında restore görmeden dimdik ayakta durması. Gördüğünüz gibi ne depremden ne başka bir şeyden etkilenmiyor. Sadece bakımsız olduğu ve ıslandığı zaman bazı evlerde olduğu gibi o da boynunu büküyor ve çürümeye terk ediliyor. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel. Diğer evlere göre de daha sıcak tutuyor. Çünkü sıkı yapılmış, ahşaptan yapılması da her şeyini her şekilde koruyor. Merhaba teyze, nasılsın?
Merhaba. Vallahi nasıl oldum işte. İyiyiz.
Köyün en yaşlılarından mısın yoksa?
Değil mi? 60 yaşında filan.
60 yaşında, oo, genç delikanlı kızsın sen canım.
Ha. <laughs> Yok yok kız.
Kaç yıldır burada yaşıyorsunuz?
Biz mi?
Hı.
Doğdum doğalı 60 senedir bu memlekette yaşıyor.
Ben de dondum donalı anladım. Doğdum doğalı dedim.
Doğdum işte. Anadan neyle doğdum?
Ben dondum anladım, o açıdan dedim.
<laughs> Anadan neyle doğdumsa o yaştan beri yaşıyor.
Ay sizin ne güzel şiveniz var böyle.
Hı?
Ne güzel bir şiveniz var.
Ha, neremiz var kızım?
Neremiz var kızım, evleriniz var. Güzel güzel yerleriniz var.
<laughs> Tabii var.
Gününüzü nasıl geçiriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz burada?
Vallahi gündüzü neyle geçirelim? Öyle zobalar odun atıyoruz. Film seyrediyoruz.
Akşama kadar yani.
Ha.
Hangi filmi izliyorsun daha çok?
İşte Serap'ı filan izliyoruz.
Ne izliyorsun?
Mehmet Ali, Mehmet Ali doğru, o benim yabancım değil.
Ama ne Mehmet Ali? Sen de git şuradan. Aman.
<laughs> Böyle.
Ben sevmiyorum o adamı kimse.
Ha?
Neyin o senin?
Ben izliyorum, ne yapayım koca karı ne bilir.
Yok yok, şu adam kim?
Ha?
Şu arkamızdaki çok konuşan kim?
O benim mi? O benim yabancım değil. Köylümüz, amcamız biz.
Bence bundan sonra reddet. Hiç tanıma.
Ay tanıma etmen.
Ha, tanıma tanıma.
Etmen, etmen.
Kız etmen değil, istemiyorum.
Onu ben etmen.
Git de.
Etmen.
Ama baksana yine dikildi şey Dracula gibi. Siz ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım, bir şey yaptığımız yok vallahi.
Hiçbir şey yapmıyor musunuz?
Yapmıyoruz.
Böyle bütün gün dikiliyor musunuz? Hadi bayanlar kömür atıyor şeye, sobaya, odun atıyor.
Hayır, dikilmiyor.
Ondan sonra dizi izliyorlar.
Biz kahvelerde kağıt oynuyoruz.
Siz ne yapıyorsunuz? Hı.
Köyün aynı zamanda su şebekesine bakıyorum.
Hı.
Ben.
Sizden büyük şebeke mi olur ya? Şu halinize baksanıza.
Olmaz. <laughs> Aynı zamanda.
Orada halinde dolaşıyorsunuz hep birlikte. Muhtar nerede muhtar?
Muhtar burada.
Siz ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz burada?
Biz ne yapalım? Biz köy, Hisar Köyü. Yazları 700-800 nüfus oluyor. Kışın 400-500 nüfus var. 220 hane. İki okul, 3 cami. Okulun biri fuel, biri caminin de birinde imam var. Böyle buralarda vakit geçiriyoruz. İşçimiz, vatandaşımız ormanla meşgul oluyor. Orman tarımıyla. Başka bir iş yok bizim burada. Pasat arıcılık var.
Bu köyde olmasaydın yapmak istediğin şey neydi mesela?
Ne zengin olmak isterdim.
Hı.
Vatandaşa bir yararlı bir vatandaşa bir yararlı bir iş yapardım.
Zengin olunca ne yapacaksın? Tamam, şimdi önce sen kendin için bir konuş bakalım. Zengin olunca, paran olunca ne yapacaksın?
He? Fakir fukaraya yardım ederdim.
Fakir fukaraya yardım etmek için mi?
Tabii, tabii.
Önce kişi zengin olunca sence evini almaz mı, arabasını almaz mı?
Ha, bırak arabayla ne işi var senin be. Varacak şuraya yuvarlanacak.
E işte o zaman bak, o zaman hiç ihtiyacın yok. Madem zenginlikte arabayı ne yapacaksın diyorsun, yuvarlanacağım diyorsun değil mi? O zaman zengini de boş ver, karın içinde yuvarlan git.
İşte yuvarlanıyoruz işte karı içinde. Değil mi muhtarım?
Şükretmek lazım. Her şeye şükretmek lazım. Değil mi?
Kimse 25 kuruş para vermez zengin olunca. Onun öyle dediğine de bakma.
Biliyorum, inanmadım ki zaten. Ha.
Vermez, zaten vermez. 25 kuruş para vermez. Nereden verecek?
Bakışlarından belli.
Belli zaten, bakışından belli.
Aman yeme de yanında ya. Sevgili izleyiciler, biz çekime gidiyoruz, 2-3 kilo alıyoruz, geliyoruz, veriyoruz. Ama bunları görüp de kilo almamak mümkün mü? Hanımlarımız var ya, yine döktürmüşler, neler neler hazırlamışlar. Bu kıyafetleri de giyinince biri geliyor Şükrü'ye, biri geliyor Fatma, biri geliyor Hatice, beni yeni gelin zannetmişler. Ben yeni gelin Filiz. Evet, bunlar nasıl yapıyor? Niye öyle gülüyorsun sen? Ha? Sen yapıyorsun değil mi abam? Gel yanıma.
İyi ben. Ne konuşma.
Ne?
Ay ben yapamam.
Kız ne yapamam?
<laughs> Ne yapayım ben ne? Ne?
Kız siz susun ama Ama çevirdiniz yine burayı. Heh.
Sor ne yapayım, hadi ne yapayım? Sen sor, ben cevaplayayım.
Zaten yapmışsınız. Yapacak bir şey kalmamış ki.
İyi.
Buna bazlama mı diyorlar?
Bazlama, serme.
Dur gel daha. Şuna ne diyorlar?
Hangisinde?
Aha şu tatlıya.
Şu lokma, bu lokma, şu dolma,
Tatlı değil mi o? Ha? Diye. Yok canım, o dolma mı? Gerçekten mi?
dolma sarma.
<laughs>
Şu tatlı,
Ne tatlısı o?
kıvırma. Şu da börek.
Ne kıvır? Ben bir şey yapmıyorum ki. Niye kıvıracağım şimdi, anlamadım.
Kıvırma tatlı diyoruz biz ona.
Ha tatlı, ben de kıvırma deyince bana mı diyorsun dedim ha.
Ha, şu da börek.
Ne böreği o?
Ne böreği? Patatesli börek.
Bana soruyor. Ben nereden bileyim, siz yaptınız. Ha şu?
Patatesli börek. Şu da cevizli ekmek.
Cevizli ekmek diyorsunuz.
Evet.
Bunları hep kim yaptı?
Ben yaptım.
Kız birlikte yaptık ya.
İkimiz yaptık, doğru.
Nasıl yaptık bilmiyorum ama birlikte yapmışız işte. Sen bu evin gelini misin?
Bir gelini.
Senin kaynanan mıydı bana Şükriye dedi, çevirdi beni.
Evet.
Senin kıyafetlerden dolayı mı?
He, ben
Sen Şükriye mi zannettin ki beni?
Efendim.
Şükriye mi zannettin?
Ben <laughs> aynı zannettim. Arkandan gördüm seni. Aa dedim, bu dedim. Şükriye dedim, baktım sana.
Ama sen beni birdenbire bir çevirdin, ben korktum dedim kaynana dövecek mi ne yap?
Ay işte yani ha döver miyim estağfurullah.
Ha? Gelin seni üzüyor mu? Üzüyor mu?
<laughs> Ya.
Doğru söyle. Ha? Ya öyle deme, ha, yaptın. Üzüyor mu?
Ya gelinim hiç diyecek yoktu.
Gelin, gelin.
Gelinim bak, gelinim benden memnun, ben gelinimden memnun çok.
Gel bir yanıma, bir gel bakayım. Gel. Kaynanan seni üzüyor mu kız?
Hayır, üzmüyor. Ben onu üzmüyorum, o beni üzmüyor.
Hiç.
Hiç.
Kaynana?
Efendim.
Hı?
<laughs> Gelinim ya hiç diyecek yoktu.
Diyecek yok mu?
Hiç. Gelinim bir tane. Ama üçüncü gelinim başka da yani o bir gelinlerim de iyi.
O da. Üçüncü daha mı iyi, daha mı kötü?
Bu üçü de bir. Ama bu şimdi bu var yanında daha tam bir başka.
Ha, birlikte kaldığınız için burada.
Tabii. Evet.
Ha? Ondan.
Yo, her zaman için hepsi de bir de. Yani küçük bu yanımda şimdi.
Ha, ondan. Bu küçük olan mı?
Ha, bu en küçüğü bu.
Küçüğe bak ana. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyiz. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız? <laughs> Sabahtan beri tanıştık. Bu tanışma faslı devamlı devam ediyor. Sen ne yapıyorsun teyzem?
Hoş geldin. Vallahi ne yapalım?
Nasıl geçiriyorsunuz gününüzü?
İşte kışına şeyle geçiriyoruz.
Ha? Kız böyle börekler, çörekler var ya annem, siz çok kilo alıyorsunuzdur.
Ne yapalım?
Hadi biz çekime gidiyoruz. İşte çekim için yiyoruz mecbur da.
Ne yapalım?
Hani mecbur değil de mecbur. Ha.
Ha, biz de ne yapalım? Mecbur yiyoruz.
Götürüyoruz diyorsunuz. Yok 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 yok. Sen de yeni gelinsin herhalde. Kaç yıldır burada yaşıyorsun? Kız kaç yıl? Ne yapıyorsun anam? Aa, aynı kalkılmışla itilmişe döndük ha. Ama bana kısaca kalk diyebilirsin sen. Ha? Şimdi şu şey kaldı bizim. Biz en iyisi şunu tavanın içine koyalım. Nasıl yapacaksak yapalım.
He.
Ha.
Koyalım.
Niye tavada yapıyorsun? Normalde siz sacda falan yapmıyor musunuz?
Saçta yapıyoruz da kış olduğu için güzel de yapıyoruz.
Ama normalde sacda olduğu zaman hem daha iyi kabarıyor değil mi?
Ha, böyle de kabarıyor.
Ha, böyle de kabarıyor.
He.
Ha?
Tencereleri de göster Şükrü'ye, tencerelerde ne var?
Ay dur, şunlarda ne var?
Bu ne?
Köyün meşhur yemekleri.
O ne?
He?
Mısır çorbası.
Koca çorbası, koca.
Bir dakika dur hele bir teyze, kocanın çorbası mı?
Mısır çorbası, mısır.
Ne kız?
Ha, mısır çorbası diyorlar adı.
Ama sen biraz önce öyle demedin.
<laughs> Hayır, koca çorbası diyorlar.
Kocamın çorbası mı dedim şey. Ha, şimdi onu soruyorum. Bu koca çorbası neyle yapılıyor? Herhalde herifleri doğrayıp doğrayıp içine atmıyorsunuz.
Neyle yapıyor? Yok.
Ya nasıl yapılıyor? Ne konuluyor? İçinde ne var?
Şeyde çekiyoruz, değmende.
Neydi? Ha.
Yazın iyice kurumadan ağaçtan koparıyoruz.
Ha.
Kaynatıyoruz, ufalıyoruz, kurutuyoruz onu.
Ondan sonra da içi veriyorsunuz.
Ondan sonra pişiriyoruz. Değmende çekip de.
Vallahi çok güzel kokuyor. Ekmek yandı kız.
Ya, o yanmaz yanmaz.
Gelin. Gelin. Bu ne?
O da fasulye, köyün meşhur fasulyesi.
Fasulye. Nasıl yani köyün meşhur fasulye kız? Gelin.
Yani köyde yapılan fasulye.
Ha?
Köyde yapılan fasulyeler.
Zaten köylerde en çok nedir zevk alınan?
Bak. Köyde.
Fasulye, pilav, soğanı da kıracaksın ortaya. İçinde sesi güzel olan var mı içinizde? Böyle güzel türkü çığıran, söyleyen Allah için. Hadi.
Onu biz beceremiyoruz.
İyi o zaman.
<laughs>